Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar seni üzen kişi neler yaşıyor ve bundan sonrasında neler olabilir açılımı yapacağız. Öncelikle şunu şöyle alayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine beğeni ve yorumlarla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet arkadaşlar, bakalım sizi üzen kişi neler yaşıyor ve hissediyor size dair hayatının genelinde de. Şöyle. Evet. Şimdi bu kişi arkadaşlar hayatında sizden sonrasında tabii ki ikiniz ayrı yollara dağılmış olabilirsiniz ve hayatında bir zaferin peşinde gibi gözüküyor. Ayrı ayrı yerlerde yeni başlangıçlar yapmış olabilirsiniz. O bir köşede, siz başka bir köşede. Hayatın akışının bir şekilde evet devam ettiğini ve bu kişinin hayatında dedim ya belli bir konuyla ilgili özellikle zaferin peşinden koştuğunu söyleyebiliriz. Yeni bir başlangıç yapmaya çalışıyor olabilir eğer çok daha yeniyseniz ya da bu dönem içerisinde belli bir takım hırsları olabilir elde etmek istediği, böyle bir sanki yeni şeyleri başlatan bir enerji içerisinde gözüküyor arkadaşlar. Ama tabii ki devam edelim. Bu bize aydınlanmayı da anlatıyor olabilir aynı zamanda arkadaşlar. Hava ası kartı ve dünya bir araya geldiği zaman bir şeylerin idrakına varmak, anlamak, hani kafasına dank etmek deriz ya. Öyle bir süreçte de olabilir bu kişi. O yüzden bir bakalım. Şimdi isterseniz bu kişi bir aydınlanma yaşıyor olsun, isterseniz hayatına yeni başlangıçlar yapıyor olsun arkadaşlar. Elindekilerle sanki yetinme, Ve onlarla tamam şu anda var olan bu, peki bu durumdan ne yapılabilir şeklinde bir yaklaşımı olabilir. Yani şu an hani şöyle düşünün, gidenlere ya da arkada kalanlara ya da kaybettiklerime üzülmenin manası yok. Daha doğrusu üzülmenin manası yok derken şöyle düşünün. Olan oldu. Bununla ilgili eğer yapacak bir şey yoksa peki şu an için yanımda kalanlar ne? Benimle kalanlar ne? Sahip olduklarım ne? Bununla ilgili de hani böyle bir hayatında işte iş, güç vesaire devam eden bir süreç içerisinde arkadaşlar. Eldekilerle, anlatabildim mi? Böyle bir süreçte. Devam edelim. Şöyle düşünün. Elimde bir tek işim mi kalmıştı? Duygusal kısmı kaybettiğinizi düşünün. Bir kişiden bahsediyorum. Tamam, bu işle ilgili ne yapılabilir? Hayatla ilgili ne yapılabilir? Şu anki elimdeki kaynaklar nelerdir? Böyle bir enerjide arkadaşlar. Özellikle duygusal anlamda burada şimdi sizi özleyip özlemediğini ya da pişman olup olmadığını ileriki zamanlarda göreceğiz bir şekilde. Şu an için daha başlangıcındayız ama bir şekilde bu durum her neyle ilgiliyse bir politikayla birlikte gerçek duygularını saklayan bir enerjide arkadaşlar. Yani bu isterse size karşı duyduğu özlem olsun, isterseniz pişmanlığı olsun, isterseniz belki de sizi hala hayat devam ederken merak ediyor olsun. Ama çok net bunları gösteren, belli eden de çok dürüst bir enerjisi olduğunu söyleyemeyiz. Örnek veriyorum, pişmansa bu pişmanlığını belli etmemek için çaba sarf ediyor olabilir arkadaşlar. Tükenmişliğini özellikle göstermemeye çalışıyor. Aslında bu yaptığı hatalardan sonra sizi kaybetmenin onun üzerine vermiş olduğu etki, belki hayatta sizden sonra ahınızı almış ve hayatta diğer alanlarda iyi gitmemiş olabilir. Bakın bu arada. Ama genel itibariyle bir tükenmişlik enerjisi var ve bakın tükenmek, sahip olduklarım. Yani burada bir yokluk enerjisi, yokluk bilinci içerisinde. Her şey tükendi, bir şekilde onu kaybettim diyor. Elimde kalan da şu. Görüyor musunuz arkadaşlar? Tüketti. Yani şansını tüketmiş olabilir. Ondan sonra enerjisi tükenmiş olabilir. Hayata, aşka pozitif bakma duygusu tükenmiş olabilir. Bütün bunları politika enerjisiyle birlikte göstermemeye ya da saklamaya çalışıyor. Elindekilerle yetinerek ama hani sıfırı tükettim diyen bir aslında enerjisi var arkadaşlar.
Evet, akıllı bir şekilde kendine göre hareket etmek istiyor bu kişi, duygulardan ziyade. Evet, kapalı bir enerjide olmak bu ilişkiyle ilgili, hani bak elindekilerle yetin, akıllı ol, anlatabildim mi? Stratejik ol. Bakın ikisinde gözünde bir şey var. Görüyor musunuz? Hava kralında da var. Tükenmiş olduğunu gösterme. Bunun şu an için kendisi açısından en doğru, belki de karizması açısından bilemiyorum arkadaşlar, en akıllıca enerji olduğunu düşünüyor olabilir. Ve var olan enerjisini tırnak içerisinde akıllıca kullanmak. Çünkü tükenmiş vaziyette. Kapalı bir enerjide. Üzüntüsünü, sıkıntısını, pişmanlığını kendine saklayan bir hal içerisinde arkadaşlar. Bakın fırtınadan sonra. Fırtınadan sonra yani bu sizi işte kaybetmesi, bunun yaratmış olduğu dalgalar ve burada geriye kalan parçalarıyla kendini toparlamak isteyen, kapatmak isteyen, kalmış o azıcık işte dedim ya işte o enerjisini, umudunu neyse artık onu fazla böyle bir açılarak duygusal hareketlerle vesaire tüketmemek isteyen, stratejik yaklaşmak isteyen bir enerjisi var arkadaşlar. Çünkü bu fırtına ve sonrasının etkilerini ki burada siz dediğim gibi sizi kaybetmesi, ayrılığınızı temsil ediyor. Çok fazla hissediyor gibi. Ay nereye? Bu arada sabrı da tükeniyor. Yani sıkıntılı süreçler, özellikle kaybetmiş olmanın vermiş olduğu bir daha geri dönmeyecek misiniz? Birlikte bir olurunuz yok mu? Böyle sanki aslında bakın gözü kulağı yolda, pencerede oturuyor. Aslında sabırsız ama sabırlı davranmak isteyen, anlatabildim mi arkadaşlar? Bu duyguyu hani bir fırtınanın o vermiş olduğu enerjiye kapılarak hurra hayır kapınıza gelip ya ben seni hala istiyorum o coşkuya, o hallaç pamuğu gibi savrulmaya değil, sabırla ama aslında içten içe bir şeylerin belki de tekrardan şansın gelmesini bekleyen bir hali var gibi arkadaşlar. Aslında hala gözünün kulağının yolda olduğunu görüyoruz ama işte politika, işte taktiksel ilerleme, enerjisini tasarruflu kullanma, bütün bunlarla bir hava kralı stratejik enerjisiyle yaklaşmak istiyor. Kapalı bir tutumla. Aslında bekliyor bir şeylerin olmasını.
Bakın, sohbet edeceğiniz, birlikte karşılıklı bir paylaşımın olduğu anı sabırsızlıkla bekliyor. Buradan görüyoruz ki aslında sizinle konuşmak, size anlatmak istediği çok şey var arkadaşlar. Ama bunu kendi içinde tutuyor. Belki de bu dönem aynı zamanda hayatın gerçekten başka alanlarında da zorluklar çekiyor olabilir. Ve burada belki de o keşke yanımda olsaydı, beni daha iyi anlardı dediği süreçlerden de aynı zamanda geçiyor olabilir. Her halükarda bu kişi tam bir sanki darmadağın bir enerjide, sizinle konuşabilmeyi çok istiyor. Sabrının sanki böyle bir test edildiği, direncinin sanki test edildiği, aslında gözünün kulağının yollarda bir şeylerin olmasını beklediği bir enerjide arkadaşlar. Bunun gerçekçi olmadığını düşünüyor olsa bile. Evet, şu anda bakın bu sizden uzak duruyor. Zaten dünya kartı da vardı. Başka bir şehir, başka bir ülkeye de gitmiş olabilir bu arada. Hani ikinizin arasındaki durum bittikten sonra. Ama bayağı bir stres. Hani sanki bayağı bir yük altında hissediyor bu kişi arkadaşlar. Gerçekten sıkıntılı bir enerjisi var. Size karşı olan özellikle duyguları hala içinde devam ediyor olabilir. Ve bunlarla birlikte bunun hani alıp hani duygularını gitmek. Anlatabildim mi? Ve ama bunların ağırlığı altında ezilmek. Bunlar sadece duygular değil, aynı zamanda pişmanlıklardır. Konuşma isteğidir. Hayatında yaşadığı zorluklardır. Bu hayatında yaşadığı zorlukları sizinle aslında paylaşmaya ihtiyaç duymasıdır. O yaptığı hataların pişmanlıklarıdır. Bunların yükünü çok fazlasıyla aslında yaşıyor ve hissediyor gibi. Ve sanki tekrar birlikte olabildiğinizin, işte dedim ya işte belki de işte kalpten kalbe bir sohbet yapabildiğinizin, ona tekrar geri döndüğünüzün hayalini kuruyor arkadaşlar. Güzel bir rüyanın hayalini kuruyor. Ama bütün bu yüklerle beraber evet uzak duran bir hali var. Sanki ayaklarında prangalar var size gelmekle ilgili. İşte burada vicdandan bahsediyoruz. Burada işte duyguların ağırlığından bahsediyoruz. Gerçekten sizden sonra belini doğrultamamışlar olabilir. Aa, tamam.
Adaletin yükünü yaşıyor arkadaşlar bu kişi. Bakın. Ve tekrar birlikte olabildiğiniz, size kendini affettirebildiği, barışabildiğiniz, size bu sefer hak ettiğiniz gerçekten adil davranışı verebildiği ve aslında bununla ilgili sizden güzel bir karşılık aldığı bir durumun hayalini kuruyor sanki. Ama bu yaptığı tırnak içerisinde haksızlıklar, adaletsizlikler, kıymet bilmemesi, bunlar üstünde bayağı omuzlarında yüke sanki sebep oluyor arkadaşlar. Taşımakta zorlanıyor gibi. Keşke yapmasaydım. Ya da işte benim hatamdı. Ve bunun düzelebildiğinin hayali bakın. Yalanlarının bedeli. Adalet ve yalan bakın. Şimdi bu yalan, hep söylerim arkadaşlar. Evet, bazen gerçekten aldatmasıdır. Bazen elinizi tutması gerektiği zaman tutmaması, bazen de tuttuğu eli bırakması, sizi hayal kırıklığına uğratması, herhangi bir konuda belki de yalan söylemesi. Her halükarda bunun bedelini çok fazlasıyla ödüyor gibi ve bununla ilgili aslında size adaleti getirebilmeye çok ihtiyaç duyuyor ama gelecek yüzü yok sanırım. Öyle bir enerjide. Belli ki zaten bunu telafi etmek için gelirse ve onu affedersiniz, bu onun için güzel bir hayal zaten. Bakın adı üstünde. Aa, kendini cezalandırıyor sanki bu kişi arkadaşlar. Ya da şöyle söyleyeyim, bunu kendini cezalandırmak için bilerek yapmak değil. Yani sanki nasıl söyleyeyim ya? Atıyorum bir ilişkiye başladıysa çok dikiş tutturamamış olabilir. Bir ilişki hala belki de devam ediyor olsa bile o ilişki içerisinde kendini yalnız hissediyor olabilir. Sanki böyle bir acımı tek başıma çekerim ve hatta işte bunu da hak ediyorum. Bir şeyi var sanki ya. Kendini toparlamak istiyor o kalp kırıklığıyla ilgili. Bir bakalım. Ha. Bakın şimdi arkadaşlar, bu kişi karanlığa tutulmuş vaziyette. İşte bu da yaşadığı ve yaşattığı hava üçlüsüyle kalp kırıklıkları, hayal kırıklıkları arkadaşlar. Ve aslında bunları düzeltebilmek, bunları telafi edebilmek bu kişinin aslında amacı. Ama karanlığa o kadar tutunmuş ki öne çıkacak cesareti yok. Karanlığa o kadar tutunmuş ki belki de kimseyi hayatına almıyor ya da alsa bile o ilişkiler içerisinde hep bağımsız, sevgiyle çok bütünleşmiyor.
Sizinle ilgili bir hayat amacı var. İşte bunları telafi edebilmek, bir adalet vesaire. Ama karanlığa çok tutunmuş. Rahatlayamıyor, bırakamıyor onu elinden. İşte ben ona şunu yaşattım. Zaten şöyle oldu, zaten dağıldık. Bu duyguya çok tutunmuş arkadaşlar. Hatta kimiler dedim ya, bunu kendini cezalandırmak için bile yapıyor olabilir farkında olmadan. Hani sanki mutlu olmaya hakkı yokmuş gibi. Oo, hem de bir de kıskançlık. Ha. Zaten hataları, zaten hak etmemesi, yüzün olmaması, bir de üstüne üstlük kıskandığı zaman, bakın sizi gözleme imkanı varsa zaten bir şey olsun olmasın hayatınızda paranoya kapılıyor olabilir. Ya da sizi gözleme imkanı olmasa bile böyle bir şeyin olması imkanı, kuruntular bakın. Bakın şu görüyor musunuz? Kaşlarınız çatmış bir şey düşünüyor kara kara. Ya hayatında biri varsa? Ya beni çoktan unuttuysa, bu karanlık düşüncelere her şey çok çok fazla tutunmuş vaziyette. Kıskançlıktan ya da işte dedim ya, böyle bir şey olma ihtimalinin kıskançlığı bu kişiyi yiyip bitiriyor gibi arkadaşlar. Acı çekiyor. Ya dedim ya bakın arkadaşlar, bir kere bu kişi zaten o kıskançlıklar, bir daha geri gelmeyecek duyguları, bunlara acı çekme, bakın bunlara çok fazlasıyla kapılmış vaziyette, rahatlayamıyor. Ve aslında amacı sizken bunlara o kadar tutunmuş ki imkan dahilinde görmüyor. Bunu kimileri farkında olmadan bunu hak ettiğini düşünerek de kendini uyguluyor olabilir. Ben bunu hak ettim şeklinde. İçten içe, bilinçaltında böyle bir enerji olabilir. Ama her halükarda bakın ya, hava üçlüsü acı çekmek. Bakın karanlığa tutunmak, rahatlayamamak. Bütün bunlar da belki de arasında kendine hakim olmaya çalışıyor olabilir, güçlü durmaya çalışıyor olabilir ama çok zorlanıyor arkadaşlar. Kıskançlıkla birleşti mi pişmanlıklar iki katına katmerleniyor sanki. Çünkü şöyle düşün, evet hata yapmıştır, tamam sizi kaybetmiş, gerçeği zaten acıtan bir şey ama bir de üstüne üstlük, hani ama tamam acı çek, tamam onu acıttım ama kimseyle de değilmiş, oh be, hani bu başka bir şey. Evet onu acı çektim, bir de üstüne üstlük bu yüzden bak gitti başkalarıyla oldu ya da başkasıyla olma ihtimali var. Hepten bu duyguyu katlıyor sanki. Çünkü altta yatan sebebin aslında kendi hataları olduğunu biliyor. Ya da yarın öbür gün böyle bir şey olacaksa bu ihtimal. Çok temkinli, çok tedbirli, çok çok yavaş, çok böyle ayaklarını yerden kesici enerjilerle hareket etmeyen bir hali olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar.
Sanki bakın şöyle bir şey var. Sanki gelecekte bir gün sizinle olmakla ilgili bir hayali var ya da sizinle ilgili bir takım vizyonları var. Fakat bu konuda çok dediğim gibi temkinli ve yavaş bir enerjisi var. Çok fazlasıyla düşünen bir enerjisi var. Çok fazlasıyla güvende kalmaya ihtiyaç duyan bir enerjisi var sanki. Bilinçli bir şekilde bir şeylerin uçlarını bilinç seviyesinde birleştirerek, akıl, mantık, gerçekçilik bunlarla arkadaşlar, belki de birilerinden akıl da alıyor olabilir bu arada ama genel itibariyle bilinçli hareketlerle sanki hareketlerini belirliyor kendine göre. Hani duygulardan ziyade, gaza gelmekten ziyade, tutkulardan ziyade. Buna ihtiyacı var çünkü. Çünkü neden? Bir duyguya kapılıp size gelirse reddedilme imkanı çok yüksek. Bakın, vazgeçmek. Vazgeçmeyi tam anlamıyla başaramıyor olsa bile dediğim gibi hareketleri çok yavaş, çok düşünüyor. Şu an için harekete geçti mi geçmedi mi belli değil. Böyle bir durumda akışına biraz bırakmış. Akışına bırakmaktan kastım duyguların peşinden gitmek değil. Bir birleşmeniz için ortamın yaratılmasını kendiliğinden bekliyor. Kendi bir, hani nasıl söyleyeyim, harekette bulunmuyor, eylemde bulunmuyor. Ve hatta belki de sizden vazgeçmesinin en mantıklı cevap olduğunu düşünüyor olabilir. Bilinç düzeyinde bakın. Dedim ya, bir şeylerin uçlarını bilinç düzeyinde, akıl düzeyinde birleştirmeye çalışıyor. Ve belki de diyor ki, belki de vazgeçmek daha iyi. Allah! İşte burada <laughs> arkadaşlar bakın, değnek ikilisi kartı var. Sanki önünde iki tane yol var. Ve hangi yolu seçerse seçsin tabii ki geleceği açısından, kendisi açısından, öncelikle kendi iç çıkarı açısından en doğru kararı vermeye çalışıyor. Bunu da temkinli bir toprak enerjisinde ve bilinç düzeyinde yapmaya çalışıyor bu. Diyor ki vazgeçmek mi daha doğru, yoksa kavuşmak için bir şeyler yapmak ya da en azından bununla ilgili umudu kesmemek mi? Bilinç düzeyinde belki de mantık tarafı vazgeçmesinin çok daha doğru cevap olduğunu söylüyor olabilir ama bilinç altında, duygularında aslında içten içe kavuşmanın hala hayalini kuruyor olabilir. Tam anlamıyla bu vazgeçmeyi gerçekleştiremiyor olabilir arkadaşlar. Yine nereye kaymış bu kamera?
Evet, bakalım. Su dörtlüsü. Bakın yani çok böyle motivasyonu düşük, çok karamsar bir bakış açısı var. Kupalar döküldü diyor. Toprak kralı. Kendini bu bir şeylerin olmayacağı, düzelmeyeceği duygusuna inandırmak çok daha inandırıcı ya da güvenli geliyor gibi arkadaşlar. Umutlanmak istemiyor sanki, onu anlatmaya çalışıyorum. Gerçekçi ol, umutlanma, kendini hayallere kaptırma. Bunu becerebilmek istiyor ama dedim ya, bilincinde belki bunu becerebilmek istiyor ama ruhunda, bilinçaltında, derinliklerinde hala kavuşmanın hayalini kurmaktan kendini alamıyor gibi. Ama bilinç üstü diyor ki boşuna hayal kurma. Bu diyor çünkü çok tırnak içerisinde cüretkar bir vizyon diyor. Tamam mı? Bu çok büyük bir hayal diyor. Sen bunu yapabilir misin ki? Sanki bunun bir oluru var mı ki? O kadar da uçma istersen. Ya da işte hangi yüzle gideceksin? Sanki bunları düşünüyor arkadaşlar. <clears throat> Bakın şefkatinizi istiyor, onu tekrar almanızı istiyor. Bunun gerçek olduğu, işte buradaki bakın büyük cüretkar vizyon buradan geliyor. Size kendini affettiriyor olabilmek, ona tekrar hoş geldiniz demeniz, işte sevgi göstermeniz. Bu şefkati alabilmek onun açısından büyük cüretkar bir vizyon, büyük bir hayal. İmkansız. O yüzden diyor ki gerçekçi ol, boşuna hayallere kapılma. Evet biliyorum bunu istiyorsun diyor ama kendi kendine gerçekçi ol. Böyle bir enerjide arkadaşlar. Çünkü bakın sanki ne var biliyor musunuz arkadaşlar? Bu ilişki ve siz, unutmayın bunlar bizim açımıza, bizim önümüze çıkan kartlar. Onun açısından çok değerli ve özellikle sanki ya değerinizin, evet kıymetini, ya zaten ya değil, kıymetinizin değerinizi anlamış vaziyette, kıymetinizi, değerinizi geçmişte belki de hiç bunu gösterememiş de olabilir. Kimileri göstermiştir, hata yapmıştır. Kimileri bunu hiç gösterememiş olabilir. Kimileri gerçekten bunu kendi başınayken bile aslında o kadar da farkına varmamış olabilir. Hem Size verdiği değer aslında kıymetinizi anlaması duygusu hem daha çok artmakla birlikte, ya bak gördüm onun gibisi yoktu hani gibilerinden bunu anlamakla birlikte hem de aslında bu verdiği değeri gösterebildiği, belki pişmanlıklarını dile getirebildiği ve sizden şefkatinizi alabildiği bir şeyin hayalini kuruyor arkadaşlar. Ama diyor ki sen o değeri çoktan kaybettin kendi kendine. Kendine gel diyor. Böyle bir enerjide. Peki, tabii ki özgür iradelerle değişebilmekle birlikte bundan sonrasında neler olabilirle ilgili arkadaşlar 3 sütun halinde kart seçeceğim ama orada yardımcı kart kullanmayacağım. Özellikle ama son sütunun özgür iradelerle değişebileceğini lütfen unutmayınız. Önce bir karıştıralım. Bundan sonrasında neler olabilir? Şimdi bir kere neler olacağı kafadan önce bir söyleyelim. Su altılısı kartıyla bu kişinin size karşı hissettiği özlem duygusu, geçmiş hayali, geçmişi sürekli düşünme, bu duygularında son derece daha da köklenme ve bir artış olacak gibi gözüküyor. Ve aynı zamanda hissettiği ruh eşi bağlantısı daha da derinleşecek ve o diğer yarıdaki ruha sahip olamama duygusu, bu eksiklik duygusu çok fazlasıyla sanki ağır basacak, iyice derinleşecek, nostaljik bir enerjide olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Devam edelim. Su dokuzlusu. Hayalini kuracak bakın. Birlikte olabildiğiniz, geçmişin tekrar geldiği, fırsatların tekrar yakalandığı, aslında sizi kaybetmediği durumun hayalini kuracak ve bu onun dileği olacak arkadaşlar. Mutluluğu aynı zamanda geçmişte bulacak. İşte belki de atıyorum bir anınızı düşünerek ya da sizi ne bileyim bir gülüşünüzü düşünerek geçmişte bulacak sürekli sanki mutluluğu sevgili arkadaşlar. Ve bakın kader çarkıyla da birlikte güzel, talihli gelişmelere doğru aslında aranızdaki düğümlerin ve engellerin çözülmesinin kalkmasını isteyecek arkadaşlar. Anlaşmazlıkların, işte ne bileyim kavgaların, ne işte onu artık istemiyor olmanızın, bunların sanki yani keşke bir şey olsa da düzelse, keşke böyle kalmasa dediği bir enerjide olacak.
Son sıraya bakalım. Özellikle özgür iradelerle değişebilir dediğim yere su beşlisi. Şimdi bir kere 5 sayısı, beşli vadeler önemli olmakla birlikte arkadaşlar. Bu kişi o kadar pişman olacak ki ve bu pişmanlığıyla yüzleşmesi o kadar daha da derinleşecek ki önümüzdeki günlerde. O yüzünün olmaması. <clears throat> Bakın son sırada sonuç kartlarına geçmeden bir kupa dörtlüsü vardı. Sonuç kartlarında bir kupa altılısı çıktı, bir de kupa beşlisi çıktı. 4, 5, 6. Bu kişi, bakın arkadaşlar, geçmişle ilgili size daha karşı duyduğu özlem ve burada yaptığı hatalarla yüzleşmek, pişmanlıklarla yüzleşmek, bütün bunların hepsinin, bütün bu duyguların, yüzleşmelerin hepsinin kendi içinde bir araya gelmesi ve yaşattıklarından dolayı ya da artık sizi kaybetme, tembelliğinden diye sonuç itibariyle pişmanlık yaşıyor olabilir, sizi üzmüş olabilir, zamanında adım atmamış olabilir. İlla çok büyük bir şey yapmasına gerek yok. Her türlü neyse artık bunun pişmanlıklarını ve kaybettiği duygusunu çok yoğun yaşayacak kendisi için. Ve buna yüzü olmadığından dolayı arkadaşlar, karşınıza gelmekle ilgili cesaret gösterici bir eylemde bulunması en azından bu açılıma göre sanki bir süre daha ertelenecek gibi, bir süre daha korkularından, çekincelerinden, yüzü olmamasından, karşılaşabileceklerinden artık çok geç olduğu duygusundan, bakın kaybettim ben onu duygusundan, o adımı atma cesaretini göstermeyebilir arkadaşlar. Bu açılıma göre en azından bir süre daha. Çünkü bakın yüzü olmayacak ama hayalini kuracak. Böyle bir enerji. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.